Bakma bana öyle bakma.
Şu adamı çok seviyorum.
Sin beni. Ne güzel söylemiş Müslüm Baba. Gerçi nereden bileceksin sen?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Artık böyle giriş yapacağım videoya, nasıl? <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün düşündüm düşündüm ne videosu çeksem diye aklıma bir fikir geldi. Sizin de beğeneceğinizi düşündüm. Yani benim kitlem böyle laf sokmalı videoları çok seviyor. TikToker'lara sallarız, izlerler. Bir yerde laf sokarız, onu da izlerler. Yani bu tarz bir video çekeceğim size bugün. Bu arada video girişlerimizi ve bu arka planı beğendiyseniz şu fincanlar hariç, o fincanlar oradan kalkacak. Yerine YouTube plaketim falan gelecek. Daha güzel şeyler gelecek. Beğendiyseniz yorumlara bunu kesinlikle belirtin. Bu arada videoya geçmeden önce sizden bu videoya tam 2000 yorum bekliyorum. EÖFC bunu başarır. Videoyu atar atmaz herkes elinden geldiği kadar yorum atıyor. 2000 yorum yapıyoruz ve bu videoya da sizden 15.000 like bekliyorum. İkinci serisinin gelmesini adına. Eğer videomuza ve bana yeni denk geldiyseniz kanala abone olup bildirimleri de kesinlikle açmayı unutmayın. Bildirimler de çok önemli. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video.
Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını isterdiniz?
Bu ilk ölüşüm değil.
Aga be. Buna yakılır ama yakamayacağım.
Hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hoca?
100.
100. Vay be. Afilliymiş ha. Edebiyattan 100 alacağım. Rüyamda görsem inanmam.
Bu kadar büyütme canım. Hayalini anlatıp 100 alacaksın. Hepsi bu.
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Öf, kral lafı koydu çıktı. Hocaya böyle söylersen sıfır alırsın kanka bu arada.
Bakma bana öyle bakma.
Şu adamı çok seviyorum.
Sin beni. Ne güzel söylemiş Müslüm Baba. Gerçi nereden bileceksin sen?
Aman Allah'ım. Gerçi nereden bileceksin sen?
Çünkü dünyayla savaşırsın. Ama Türk olmamak daha zordur. Öyle mi? Nedenmiş o?
Çünkü Türklerle savaşırsın.
Çünkü Türklerle savaşırsın.
Burada telif olduğu için müzik yok. <laughs> Yoksa çok afilli bir müzik vardı burada. Bak askerlerimiz koşuyor, arkada bir mükemmel bir müzik var ama teliften dolayı müziği kaldırmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın.
Hepsi yaptıklarının farkında. Ve şimdi sizlerden özür dileyecekler. Ne demiş ünlü düşünür Adanalı Sofokles? Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda ha.
<laughs> Efsane. Çok güzel.
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan?
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan.
Ya çok güzel sözler ve çok güzel videolar var. Aa, buna ben denk gelmiştim. Dur.
Sevdiğimi bana geri getirebilir misin be? Bırak o seni kaybettiğine yazsın.
<laughs> Bu arada şu sağ tarafa bakıyorum ya, orada kendimi görüyorum o yüzden. Yamaç Koçovalı Kemal Kemal öldü maalesef.
Çok yeteneklidir onlar. Her şeyi çok iyi yaparlar. Çok güzellerdir, yakışıklıdır, yeteneklidir ya. Ve sizin sinirinizi bozar. Aras bunlardan biri değil. Çünkü o öyle kucaklar ki hiç siniriniz bozulmaz.
Serkan düzgün konuş benimle. Makyajım akacak.
Biraz saçma.
Ya sen Allah aşkına şu yüzündekini bir sil de bir yüz yüze konuşalım ya. Ha?
Çok güzel sözler var ha, mikrofonum düşüyordu.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler.
Gelmesinler.
İçecek bir şey var mı?
İçecek kolonya var.
<laughs> Acun be. Para babası adam.
Bir tane girdi, sol dizimden iki tane. Allah'a şükür hayattayız ama.
Yürüyebileceksin ama değil mi?
Yok. Doktor imkansız dedi onun için. Nişanlıydım ben. O da terk etti.
Karaktersiz.
Yazık lan. Adam bu hale geldi diye çok terk edilir mi?
Böyle bir bakışı var. Nazar boncuğu olsan çatlarsın lan. Böyle bir duruşu var kanka. Gemi olsan batarsın. Kanka bir gülüşü var. <laughs> Ömür olsan bitersin be.
Ya abi ya çok iyi değil mi? Bu duygusal sahneler gerçekten çok hoşuma gidiyor benim.
Maske takmayanlara ne ceza verilmeli? İdam.
Ebenin... <laughs>
Fark şu. Biz ölmeyiz, şehit oluruz. Siz leş olursunuz. Bizim arkamızdan dualar okunur. Gözyaşları dökülür. Sizin arkanızdan lanet okunur. Biz ölüme gülerek gideriz. Siz tir tir titreyerek.
Kapak sesi ta oraya geldi değil mi? Türk'ün gücünü bir gün anlayacaksınız. Zaten anlıyorlar da anlamamazlıktan geliyor.
Sıyırmış bu.
Delikanlı gibi geçin karşısına ve deyin ki ben seni seviyorum. Ben sana aşık oldum. Her ne kadar dijital dünyada yaşasak da delikanlılık her zaman kazanır.
Tamer Karadağlı.
Dostlarımız neye yarar?
Acımızı paylaşırlar hocam. Destek olurlar.
Sırlarımızı paylaşırız. Ölümüne yanımızdalardır.
Yalnız bırakmazlar hocam.
Arkamızı kollarlar hocam.
Hata yapsak da affederler.
Benim hiç dostum olmadı ki lan. Bugün de bana yakın.
Size hep iyi sanacaklar ama siz aslında gözünüze bakıp iyi olmadığınızı hisseden arkadaşlar bulun kendinize. O arkadaşları da bırakmayın.
Aga bir şey diyeceğim, çok efkarlı sahneler var ya.
Bak şimdi fena değil değil mi?
Şu kadına bir ısınamadım gitti var ya.
Şimdi. Bütün büyü bozuluyor abi.
Ama unutmuşuzdur zaten değil mi?
Seni mi? Ha? Ben mi? Öyle bir unuttum ki hem de nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki geçen gün kendime dedim sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya, cevap veremedim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
<laughs> Çok ağır olmadı mı bu?
Ücretini ödemediniz yalnız.
Siz öder misiniz? Ya daha neler?
Tabii tabii öderim ben.
Siz mi ödeyeceksiniz?
Evet.
Hanımefendinin aldıklarını da dahil mi?
Evet.
Bu kadın var ya, giden kadın. Size ayakta tıt.
<laughs> Çok iyi.
Sizin ben beyninizi tıt.
Bu çok iyi olmuş, bu süper. Süper. Yemin ederim süper olmuş.
Karaktersizliğine mavi boncuk tak da şerefsizliğine nazar değmesin.
Çok ağır olmadı mı reis ya? Ama çok efsane şeyler var.
Unutmam hayatım. Hepsinin ses kaydını aldım.
Heh, tamam.
Çakal ya bu.
Aşkım, anne gidiyor.
Git.
Gitsin mi anne?
Gitsin.
Gitme der gibi bakıyor. Git.
Mont alacaksın işte abi. Bir monta 50 TL verip alan da var, 1000 TL verip alan da var. Şahsen ben bir monta 1000 TL versem mont üşümesin diye sokakta giymem.
Bu çocuk internetten bulduğu sözlerle ünlü oldu ya.
Sevmenin bedelini yalnızlıkla ödedim oğlum.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.
Salih'in sesi çok güzeldir öğretmenim.
Saçma sapan konuşma belki arkadaşım ya.
Canım kardeşim senin sesin çok iyi değil mi? Hep bize söylemez misin?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Bir kere daha git, bir kere daha git.
Dalga dalga.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, iteleme ne olur.
Canım acısa da gitme.
Bu şarkıyı çok seviyorum.
Abim Eren tam bir mal. İşten ayrılıp tazminat alacakmış. Çok parası olacağını sanıyor. Ona gerçeği söylemedim. Kendi yaşayıp öğrenmeli.
Bir şey diyeceğim, çok ince espriler var. Anlayanlar yoruma abi. Kesinlikle yoruma.
Ellerinden öper.
Derslerin halimde.
Sağlığına duacı.
Notlar?
Sizlere ömür.
Bu biraz eski espri, buna pek gülmedim.
Boyu 1.70'in altında olanlar lütfen onlar da kenara geçsin.
Hala buradasın.
Ya sen kendine bak, senin boyun kaç?
1.30. Ne var 40 santimle kaçırmışsa?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like ve paylaşım yapmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.